Herkese merhaba. Bugün bir halluks valgus ve çekiç parmak ameliyatı yapacağız beraber. Hastamızda gördüğünüz gibi orta düzeyde bir halluks valgus deformitesi var. Parmağımız içeriye doğru dönmüş, tarak kemiğimiz klasik olarak dışarı çıkmış ve bunyon deformitesi yaratmış durumda. Aynı zamanda bu hastamızın beşinci parmağında bir çekiç parmak ve bu çekiç parmağa bağlı bir nasır sorunu var. beşinci parmağın yana doğru dönmesine bağlı dört ve üçüncü parmakta da şekilsel bozukluk meydana gelmiş. Hastamızda önce birinci parmağı düzelteceğiz. beşinci parmaktaki deformiteyi ardından düzelteceğiz ve en son olarak dördüncü ve üçüncü parmaktaki şekil bozukluklarını ortadan kaldıracağız. Ameliyat esnasında aşama aşama size detayları göstereceğiz. Tekrar merhaba. Ameliyatın ilk safhasında konuştuğumuz gibi birinci parmaktaki düzeltmemizi yaptık. Birinci tarak kemiği üzerinde yaptığımız bir kesi ve birinci parmakta yaptığımız bir kesiyle parmağı yerine oturtturduk. Şimdi yaptığımız işlemin kontrolünü yapacağız. Röntgen cihazı altında vidalarımızın yerini göreceğiz ve sonra diğer parmaklardaki işlemlere devam edeceğiz. Az önce göstermiş olduğumuz birinci parmaktaki düzeltmeyi grafide kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi birinci parmağın yuvarlağıyla tarak kemiğin yuvarlağı bir araya gelmiş durumda. Artı sesamoid kemik dediğimiz küçük kemikler tam yerlerine oturmuş durumda. Vida boylarımız kemiklerin içinde. Tüm kontrollerimizi yaptık. Diğer parmaktaki düzeltmelere geçiyoruz şimdi. Tekrar merhabalar. Biliyorsunuz birinci parmağı yaptıktan sonra geri kalan parmaklarda, boğumlarda bükülme ya da çekiç parmak dediğimiz sorun vardı. Gördüğünüz gibi her parmağın arkasında tendon gevşetmesi olarak adlandırdığımız bir ameliyatı yaparak bütün parmakların doğru şekilde durmasını sağladık. Bu parmakların tespitini K teli adını verdiğimiz tellerle yapıyoruz. Yaklaşık olarak altı hafta teller parmakların içerisinde kalacak. Evet, ameliyatın son safhasında da yaptığımız bütün işlemleri kontrol etmek üzere son röntgenimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi parmakların içerisinden parmakları doğru pozisyona tutmak amacıyla göndermiş olduğumuz teller var. Bu tellerin açıları birbirinden farklı çünkü parmakların pozisyonları farklı. Burada göndermiş olduğumuz teller sayesinde tüm parmakları istediğimiz açıyla tutuyoruz. Halluks valgus'u bütün çekiç parmak problemlerini tek bir celsede çözmüş oluyoruz. Herkese izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.